Oğlum kime sataştığınıza dikkat edin. Duydunuz mu beni?
Boş boş artistlik yapmayın. Haddinizi bilin.
Hadi hadi polise haber verecek bunlar hadi.
Yürü yürü yürü. Kaç kaç kaç.
Ömer.
Ha. Aa. Aa. Oğlum sen niye geri geldin? Sen dayak yeme diye ben dayak yedim ya.
Oğlum sen beni korumak için mi dayak yedin?
Evet. Yoksa ben hepsini döverdim oğlum onları.
<laughs> Aynen. Kesin döverdin.
Ne gülüyorsun oğlum? Soldaki yumruğu görmedim ondan şey oldu.
Aa.